Sunacağım. Hadi. Bir de sunduğu kişi kahve kullanmıyor.
Ha.
Asla Türk çayı içmiş bir insan değilim. Nadiren işte eşim çok sever, onu kırmayayım diye altı ayda bir, bir iki tane içiyorum. <laughs> Ayıp olmasın hesabı. Kahve asla Türkiye'de ve Nestle'nin hiçbir yani kahvelerini kullanmıyorum. Benim hayatıma bunu soktu. Tabii ben Ganoderma'yı bilmiyorum, problem. Ee, ya dedim tasafisodur bu, çok geliyorlar bize. Bize de her gün geliyorlar. Çünkü röprezanlara da ben çok eğitim veriyorum. Yani ilaç firmalarına da eğitim verdiğim için. Hani bizimki iyi, bir Novajin kullan, Parol kullan, bilmem ya etken madde aynı. En sonunda benim çok sevdiğim bir uzman doktor arkadaşım var. Dedim ki ya böyle bir şeyden bahsediyor. Aa dedi süper. Ben yirmi yıldır onunla ilgili hem şekerde hem de kanser tedavilerinde ham madde olarak kullanıyorum. Böyle bir şey mi var? E sen dedim bilmiyorsan ben ya ham maddeyi biliyorum da ülkede var mı? Biz onu uzak doğudan getirtiyoruz. Tahta gibi bir şeydir o, kaynatıyoruz, kitinini alıyoruz. Onu bunu yapıyoruz, bir de bin dolar falan dedi. Dedim bir dakika. Şimdi merakımı cezbetti. Ben dedim kimseye çaktırmadan bir bakayım bu ne? Sonra ürünleri verdiler. Çok pimpirikli bir insanımdır sağlık konusunda. Hani böyleyim, çok zayıfım ama çok doğal beslenmeye özen gösteriyorum. Dünyanın neresinde de iyi bir şey varsa alırım onu kullanırım. Bir bakalım dedim. Ürün gamı olarak e, gelip bizim attığımız bu ürünleri meğerse çok kıymetli. Tabii şimdi bilsem o sopranoları atar mıydım bilmiyorum.
Oho.
E, bayağıca da bol tadında gani gani yani kutu kutu geliyordu. Biz atıyorduk onları.
Acı olmuş, çok acı.
E, velhasıl e, bir gün ciddi araştırmaya karar verdim. Aa dedim ya ham madde diye bir şey var. Bilgiyi bilmiyorsam değersiz ya. Bir de oraya buraya sordum. Birkaç doktor arkadaşım ilk anda bilmiyordu. O da bilmiyorsa o da değersiz buldu. Sonra bilgi o kadar kıymetli bir şey ki arkadaşlar. Kalite öyle özel bir şey ki dünyanın bir yerine çöpün altına gizlense oradan kendini fark ettirir. Son derece kaliteli bir ham maddeyle dünyanın bildiği, benim cehaletle bilmediğim, hani olmak diyorum ya, olmadığımı fark ettiğim, ders hocası olarak da egolarıma da güzel bir ders olarak Taşkıncığım bunu bilmiyormuşsun. Araştırdığımda çok ciddi bir ham maddeyle karşılaştım. Hayatıma kattım. otuz yedi aydır fiilen her gün bütün ürünlerini çok düzenli kullanıyorum. Hani burnum kırıldı ama iyileşmesinde kesinlikle psikolojik olarak da katkısı oldu. Ee, farmakolojik olarak da oldu. Bunu biraz ilerleyelim. Ganoderma lucidum dünya literatüründe dört bin yılı geçkindir söyleniyor, vardır. Ee, Doğu tıbbı biliyorsunuz, e, eczane